Şehit Piyade Er Eyüp Güner 17 Ekim 2025 tarihinde eğitim esnasında geçirmiş olduğu kalp krizi sonucunda yapılan tüm müdahalelere rağmen şehit olmuştur. Şehit personelimiz 20 yaşında ve bekardır. Ruhu şad olsun.
Tokat 48. Piyade Alay Komutanlığı'nda vatani görevini yapan Piyade Er Eyüp Güner, dün eğitim esnasında rahatsızlanarak hastaneye kaldırıldı. Burada yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayan Şehit Güner, sabah erken saatlerde Tokat'ta düzenlenen törenin ardından memleketi Gaziantep'e uğurlandı. Gaziantep Havalimanı'nda Vali Kemal Çeber, 5. Zırhlı Tugay Komutanı Tuğgeneral Erdin Kaya, İl Jandarma Komutanı Tümgeneral Halil Şen, İl Emniyet Müdürü Celal Özcan, Şehit Kamil Belediye Başkanı Umut Yılmaz ve askeri erkanın katıldığı resmi törenle karşılanan Şehit Eyüp Güner'in naaşı, Nizip ilçesi Kırsal Salkım Mahallesi'nde öğle namazına müteakip kılınacak cenaze namazının ardından son yolculuğuna uğurlanacak. Şehidin naaşı Salkım Mahallesi mezarlığına defnedilecek.